İstanbul Gaziosmanpaşa'da bir kuyumcuya müşteri gibi giren adamın niyeti çok başkaydı. Silahını çıkarttı ama soygunu yarım bırakıp kaçtı. Yakalanınca gerçekte ortaya çıktı.
Müşteri gibi içeriye girdi. Çeyreğin var mı diye sordu. Silahı doğrulttu, bana doğrulttu. Eyvah torunuma bir şey olacak diye silaha atıldım.
Önce kuyumcuya girip çeyrek altın sordu, sonra da cebindeki silaha sarıldı.
Yapma dedim. Böyle tutmaya çalıştım. Bırak bırak dedi.
Hareketleri çok enteresandı. İlk başta tezgahtaki telefona yönelir gibi oldu ve bir ara silahını çıkarıp çıkarmamak arasında kararsız kaldı.
Silahı doğrultunca o şoktaydım ben tabii ki. Bu anda 4 yaşındaki torunumdan korktum.
Ama sonra o silahın oyuncak olduğu ortaya çıktı. Bakın o acemi hırsız güvenlik kamerasına nasıl yakalandı.
Silah dışarıda bakınca tabii ki gerçek olduğunu biliyorum. Gerçek olmasa o anda ben yere yatırırım bunu zaten. Hiç korkmazdım.
Akşam saatleriydi, kafasında kapüşon, yüzünde maske vardı. Çantasıyla geldi kuyumcuya ve içeri girer girmez çantasını bu tezgaha bıraktı.
Telefonu itiyor. Polisi arayacağımı zannetti. Ben silaha davranmaya çalıştım. Beni yalnız zannediyordu. Damadım da o anda çıktı. Çıkınca ürktü, kaçtı. Hırsız var diye peşinde koştuk.
Polis onlarca güvenlik kamerası görüntüsünü inceledi ve o hırsızın peşine düştü. Sonunda acemi hırsız yakalandı ve tutuklandı. Yapılan araştırmalarda polis bir çöp kutusunda oyuncak silahı da buldu.
Torunuma yaşatanları onların da yaşamasını istiyorum. Çünkü 3-4 yaşındaki çocuğun psikolojisi bozulmuş durumda, sürekli ağlıyor.